Sesli Kitap Tadında kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size insan dahil istediğiniz her şeyin mıknatısı olmanın sırlarından bahsedeceğiz. Eğer videoda anlattıklarımızı uygularsanız istediğiniz şeyler de sizi isteyecek ve peşinizden koşacaklardır. Üstelik bu söylediklerimin yaşanması için onlarla iletişimde olmanın ya da olmamanın hiç önemi yok. Bu her durumda işe yarar. Eğer iletişimde değilsen bunu bir nimet olarak düşün. Biraz garip geliyor, biliyorum. Ama bana güven, bu gizli bir nimettir. Aklındaki kişinin seninle iletişimi kesildiğinde nasıl hissettiğini biliyorum. Dünyanın sonu gibi hissediyorsun ama bu doğru değil. Başlangıçta iletişimsizlik durumu en kötü durum gibi görünse de anlatacaklarımı uygulayarak o kişinin geri gelmesini sağlayıp bu durumu değerlendirdiğinde her şeyin yerli yerine oturacağına emin olabilirsin. Bazen iletişimsizlik kendini geliştirmek için bir fırsat sunar. Evet, iletişimsizlik kendinle ilgili algılarını geliştirir. Bu iletişimsizlik döneminde kendini nasıl gördüğün, kendinle ilgili hissettiklerin ve aklındaki kişiyle ilgili varsayımlarını çok daha objektif bir bakış açısıyla gözden geçirebilirsin. Diğer videolarımı izlediysen, özbenlik kavramı üzerinde çalışmanın neden bu kadar önemli olduğunu bilirsin. Yine de izlemediğinizi varsayarak kısa bir özet geçeceğim. Tezahürün ne demek olduğunu bilenler, içimizde olanın dış gerçekliğimize yansıtıldığını da çok iyi bilmektedirler. Dışsal gerçekliğimiz, kendimiz hakkında neye inandığımızı ve hissettiğimizi gösteren bir ayna gibidir. Dışsal gerçeklik gibi tezahür ettirmeye çalıştığınız şey ya da kişi de bir ayna gibi davranır. O kişi ya da şey, her zaman kendinizi nasıl gördüğünüzü, kendiniz hakkında neye inandığınızı, kendinizi nasıl hissettiğinizi ve o kişi hakkında hangi varsayımlara sahip olduğunuzu gösterir. Aklınızdaki kişinin davranışları, içsel inançlarınızı gösterir. Başka bir deyişle, içsel hikayeniz size geri yansır. Bu hikayeyi önünüzde oynarken duyabilir ve izleyebilirsiniz, buna koşullarınız diyebilirsiniz. Karşılaştığınız koşullar, inancınızın bir yansımasından başka bir şey değildir. Sanırım içsel gerçekliğinin dış dünyanıza etkileri hakkında bir şeyler anlamışsındır. Yani sana anlatmaya çalıştığım şey, temas kurmadığın zaman bunun kendini tanımak adına bir nimet olduğudur. Bu durumdan şikayet etmeyi, ağlamayı ve fazla düşünmeyi bırak. Bu, kendinle ilgili inançlarını geliştirmek için altın değerinde bir fırsattır. Kendinde bütün hissetmeye başladığında, kendinde neşeli hissettiğinde, aklındaki kişi sana ulaşır. Bu olur. Çünkü bu üç boyutlu dünyada aklındaki kişi ayrı bir birey gibi görünse de gerçek, hepimizin birbirine görünmez bağlarla bağlı olduğumuzdur. Bu, kendinle ilgili bir şey değiştirdiğinde, diyelim ki kendini hissetme ve görme şeklin değiştiğinde, bu değişim aklındaki kişiyi de tetikler.
Ve o da bu değişimi hissederek, bu değişime göre sana yanıt vermeye başlar. Aklındaki kişi de bu değişimi sağlayarak onu peşinden koşturmak için sana anlatacaklarımı ciddiye almalısın. İlk ve en önemli şey, aklındaki kişiye odaklanmayı bırakmaktır. Evet, ona olan ihtiyaç hissinden vazgeçmelisin. Tezahürlerini bir an önce hayatında görmek için yapman gereken ilk şey budur. YouTube'daki her kanaldan onu nasıl etkileyebileceğinle ilgili bilgi toplayabilirsin ve bu da zihninde karmaşa yaratır. Belirli bir kişiye daha çok odaklanman gerektiğini düşünmeye başlarsın. Ama bu hiç doğru değil. Artık şu an aklında olan kişiye odaklanmayı bırakman gerektiğini bildiğine göre ne yapmalısın? İdeal bir kişilik yaratmalısın. En harika kişi olduğun bir bilinç durumuna geçmelisin ki aklındaki kişi seni bırakmayı aklından bile geçiremesin. Şu an kendin için onu bir ödül olarak gördüğünü biliyorum ve bu videonun sonunda bu durumu tersine çevirerek seni onun için bir ödül haline getirmeyi vaat ediyorum. Bu senin için ne anlama geliyor? Eğer yukarıdaki ifadeler gerçek olursa kendini nasıl hissederdin? Kendin hakkında ne düşünürdün? Evet, bu sadece ama sadece senin içinde oynaman gereken hikaye. Şu anda iç dünyanda onun sana ilgisiz olduğunu anlatan bir hikaye çalıyor olabilir. Hikaye şöyle: Onlarla iletişimde değilim. Beni unutur mu? Özür dilemeli miyim? Onları aramalı mıyım? Hediye almalı mıyım? Yeterince iyi olduğumu düşünmüyorum. Onlar benden daha iyi birini bulurlar. O çok çekici. Ben ise sıradan biriyim. İstedikleri her şeyi elde edebilirler. Onları hayatıma ne zaman katacağım? Başka biriyle mi çıkıyorlar? Bunlar, tezahürü bilmeyen sıradan birinin düşündüğü şeylerdir. Ama diğer yandan, bu durumu anlayan kişi bilir ki, dış koşullar yalnızca içsel değişimle değişir. Değişmesi gereken tek kişi kendisidir. Bu kişi temas halinde olmasa da, bununla tetiklenmek yerine içe dönerek kendini anlamaya başlar ve içsel değişiklikler yapmaya başlar. Onları kendine ödül olarak görmeyi bırakıp, kendini diğer her şey için bir ödül olarak görmeye başlayarak, aklındaki kişinin onsuz yaşayamayacağını içselleştirir. Zihninde bu yeni bilinç haliyle uyumlu hikayeler canlandırır ve mevcut senaryolarının da onun tarafından yaratıldığını bilir. İşte tam da bu yüzden mevcut koşullarını değiştirebilir. Artık geçmişteki eylemlerini pişmanlıkla anmak ve mevcut senaryolarından şikayet etmek yerine içe dönmeye ve kendisini değiştirmeye başlar. Şimdi gözlerini kapat ve zihninde yeni bir hikaye canlandırmaya başla. Bu hikaye birkaç saniye önce anlattığım kişinin hikayesinin tam tersi olsun. Kendine anlatman ve içselleştirmen gereken yeni hikayen şöyle: Çok iyi görünüyorum. O kadar harika bir kişiliğim var ki birçok ilişki teklifi alıyorum.
Her dışarı çıktığımda insanlar başlarını çeviriyor. Beni fark ediyorlar ve büyük bir gülümsemeyle selamlıyorlar. Gözleri farklı bir hikaye anlatıyor. Beni birlikte olmak istedikleri çok çekici biri olarak görüyorlar. Etrafımdaki herkesin dikkatini her zaman çekiyorum. Hayatım harika. İstediğim her şeye sahibim ve istediğim her şeyi yapabilir, olabilirim. Hayat her zaman bana mutlu senaryolar sunuyor ve istediğim her şeyi veriyor. Hayatımın her alanında başarılıyım. Hatta özel kişim beni çok seviyor. Özel kişim benden daha iyi birini bulamayacağını düşünüyor. Sadece beni istiyor, beni düşünmekten kendilerini alıkoyamıyor. Tek istedikleri benimle konuşmak, zaman geçirmek ve fiziksel olarak yakınlaşmak. Yani hikayelerin nasıl farklı olduğunu fark edebiliyor musun? İlk kişi sadece koşullarına tepki veriyor ve kafasında aynı şeyleri tekrar ediyordu. Diğer yandan ikinci kişi mevcut koşullarıyla ilgilenmiyor. Farklı bir iç deneyim yaşıyordu ve bu, dış gerçekliğinde değişimlerin hızlı bir şekilde tezahür etmesini sağlayacak olan anahtardır. Kişisel olarak kendine olan inancına odaklan ve emin ol, bunu gerçekten yaptığın an aklındaki kişiden hızlıca geri dönüş alacaksın. Ama kendini nasıl gördüğünü değiştirmeyen insanlar sadece mevcut olan tezahürlerinde kalacaktır. Eğer içsel olarak kendini değiştiremezsen farklı bir deneyim yaşayamazsın. Bu, istediğin şeyleri tezahür ettirebilmek için tek önemli şeydir. Onları elde etmeni durduran tek şey şüphelerindir. Karşıt koşullara inancın tezahürlerini engeller. İçine dön ve onların seni sevmesini engelleyemeyecek biri gibi hisset. Sensiz yaşayamayacakları biri gibi hissetmeye başla. Dışsal gerçekliğinin sadece geçmiş inançlarının dışa vurumu olduğunu hatırlatmak istiyorum. Tezahür süreci son derece basit ve açıktır. Bir şey istediğinde arzusunu netleştir. Ne istediğin konusunda bu netliği elde et. Şimdi bu netliğe sahip olduğunda kendine dön ve istediğin şeye sahipmiş gibi hissetmeye başla. Bana güven. Şu anda koşulların tamamen zıt olsa bile bunu hayal edebilirsin. Zor geliyorsa bazı tekniklerden yardım al. Bu teknikleri kullan ve istediğin şeye sahip olduğunu hisset ve bu hisle yaşamaya devam et. Eğer belirli bir kişiyi istiyorsanız, sanki onlarla zaten sürekli ilişkideymişsiniz gibi hayal edin. Bu hislerle yaşamaya devam ettiğinizde bu sizin gerçeğiniz olmak zorundadır ve kısa süre sonra bunu deneyimleyeceğinizden emin olabilirsiniz. Gün boyunca bu fikri sürdürün. Bu fikre sadık kalın. Zihninizin ne zaman geri dönecekler gibi karşıt düşünceleri olacağını biliyorum. O an bu düşünceyi durdurmalısınız. Düşüncenizin yönünü değiştirmelisiniz. Belirli bir kişiyle sahip olma durumundan içsel bir konuşma yaparak bu yeni fikri pekiştirmelisiniz.
Bu düşünceyi onlarla zaten bir ilişkim var diyerek değiştireceksiniz. Onlar benimle birlikte uyuyoruz. Birkaç dakika veya saat sonra eski düşünceleriniz tekrar geri gelip size acaba beni özlüyor mu sorusunu sorabilir. Aklınıza şu anda işte olduğunuz ve muhtemelen sizi nasıl düşündükleri gelebilir. Bu durumda düşünmeniz gereken beni özlüyor olabilirler çünkü yanlarında değilim. Onlar benim geri dönmemi sabırsızlıkla bekliyor. Akşam buluşacağız, harika anlar geçireceğiz ve sonra birlikte uyuyacağız gibi bir düşüncedir. Karşıt fikirlerinizi değiştirip gerçekte tezahür ettirmek istediğiniz duruma uyum sağlamalısınız. Yeni fikirlerinizi arzunuza sahip olma durumuyla eşleştirmelisiniz. Hepsi bu. Yapanlar kazanır ama mevcut senaryolarından etkilenenler mevcut senaryolarında kalır. Günler aylara, aylar yıllara dönüşse de elde edecekleri tek şey içsel inançlarıdır.